Selamün aleyküm sevgili dostlarım. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şu an Kayaşehir'den, sahalardan, çalıştığımız yerlerden gündemleri göstereceğiz arkadaşlar. Düzgün Bey bizi dolduracak. Buradan gireceğimiz, çıkacağımız ara sokak, dar sokaklar göstereceğiz. Ali Rıza Bey de kırıyor. Tık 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 tık. Vay Ali Rıza Bey, kolay gelsin. Sevgili dostlar, bu da Ali Rıza abimiz bak. Size tanıştırayım bak. Tokat'ın gülü bu. Bu makine kendinin. Bu da tık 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 kırıyor.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi şükür Rabbim.
İyi, hayırlı olsun. Çocuğun düğünü yapmışsın.
He yaptım.
Ne zaman yaptın?
Valla 3-4 ay civarı oldu ya.
Bizim niye haberimiz olmadı abi? Biz dost düzeni bu.
Ya vallahi doğru söylüyorum. Ya ofise gönderdim bir kart. Dedim orada gören görür.
Ha.
Osman Bey geldi sağ olsun.
Ya gelir Osman Ağa gelir, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Ben de giderim ama ben düğün cenaze bizim için yine.
He geldi. Ya şereflendirdi bizi yani sağ olsun kendisi. Burada da teşekkür ederim. Yani beklemezdim de.
Gelir gelir.
Gene de Allah razı olsun. Adam o kadar işini gücünü şeyinde.
Yok gider Osman Yılmaz.
He,
ÖZY grubun yönetim kurulu başkanı. Düğünde cenazede herkesin koşar yani.
yaptım ya. Kazası belası atlatmış.
İyi. Pehlivan nerede senin öbürü?
Ya arabayı motor yaptırdım ya, ona bir motor yağı değişeceğimiş. 1000 saatte bir şey 1000 kilometrede.
Ha.
Servise gönderdim de satıyor.
Araba mı satıyorsun?
Minibüsü satıyor.
Ne alacaksın?
Var Kampo böyle partner, kedi, korna.
İyi.
Bakalım.
Sıfır mı alacaksın?
Yok ya, bir hobi şoförlerine geçmişi de yok.
İyi.
Şu an piyasalar de biliyorsun.
Aynen.
İyi değil diyecek derecede.
Biz de abi buraya çağırdı Osman Aga. Buradan alıyoruz öyle döküp geleceğiz.
Şeye mi yukarı mı diyorsun?
Şuraya dökeceğiz.
Onteker çalışıyor.
He?
Onteker çalışıyor.
Ne bileyim bizi bugün buraya çekti ya.
Zaten geçecek bir şey yok.
Ağır gideceğiz işte baba.
Zaten sen bu sefer götürsen bir saatte bir malzemesi.
Ha bak doldurdu bak.
Cisminin önü şişer yani.
Aynen. İyi hadi kolay gelsin Ali abi.
Eyvallah.
Bu da bizim Ali Rıza abimiz bize yemeye çalışan. Şimdi buradan doldurduk baba arabamızı. Ondan sonra gideceğiz. İşte sahalar böyle. 10 teker işini, 10 teker işini tırla yapacağız bu arabayla. Demin bir sefer döktük arkadaşlar. Girdiğimiz, çıktığımız yeri göstereceğiz size. Yanaştığımız yerleri. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. İstanbul Kayaşehir'den selam olsun.
Düzgüncüğüm geliyor. Düzgüncüğüm binsin. Yanaşacağımız, gireceğimiz yeri size göstereceğiz arkadaşlar. Çocuk oyuncağı değil bu işler. İşte olaylar böyle. Düzgün efendi doldurdu bizi, gidiyoruz. Şimdi hareket başladı. Değil mi Düzgün emmi?
Aslında sen gelmeyeydin ya. Ben doldurdum alır götürür dökerdim.
Niye? <laughs> Kanki tam bizim aradığımız işler ya. On teker işini tırla yapıyoruz. Tır işini on tekerle yapıyoruz.
Ya sıkıntı değil, Osman babam kazansın.
Haydi.
Allah ondan razı olsun. Allah ona versin, o da bize versin. Başka bir şey yok ama.
Aa.
O Allah ona vermedi mi o nasıl bize verecek?
Tabii. Tabii ciğerim tabii.
Babam sağ olsun.
Ah canım senin. Bugün cebeci döküm yok sevgili dostlar.
Ya dökümde ne işim var?
Bugün Düzgün Efendi yine Düzgün Efendi kasketine de sahip çık. Sağa sola koşmasın.
Beyaz baretimi takayım.
Tabii canım tak tak baretini tak. Sıkıntı olmasın, iş güvenlik kurallarına uyacağız yani. İşte buradan doldurduk gidiyoruz baba.
Yolda bir sıkıntı yok değil mi? Yol güzel olmuş.
Yol kaymak gibi Düzgün Efendi bak.
Ustalarımızdan Allah razı olsun.
Tabii canım.
Bize bu işi öğrettiler. Aşk. Rıza dayı buraya fazla girme.
Rıza dayına söyle girmesin fazla, bizi aşağı uçmasın. Arkadaşlar.
Rıza dayı fazla girme.
Düzgün Efendi.
Buraya fazla girme.
Bak gençler bak bu adamı iyi tanıyın. Gelin buraya. Bu Düzgün Efendi size yetiştirsin, piyasaya salsın. Operatör olun. Gidip de kahve köşelerinde papçı çöpçü oynamayın bak. Bak böyle operatör usta bulamazsınız gençler. Bak iyi bakın bak YouTube kanalındaki bu adama. Tamam mı? Sivas'ın gülü bu.
Yiğidin harman olduğu yer.
Yiğidin harman oldu yerden baba. Ya benim güzel memleketimden selam olsun. Tüm Avrupa'da beni takip eden, 1360 kullanan, bisiklet kullanan, motor kullanan, kato kullanan düzgün gibi efendiler. Seviyorum sizleri.
Saygılar.
Saygılarımızı sunarız. Bu gelenler de biri çantayı almış, biri direği almış. Bunlar da haritacı işte. Haritacı demek ne demek biliyor musunuz gençler? Yapılan işlerin kodlarını, seviyelerini belirleyen kişiler demektir. Ya.
Bugün sahnelerde Akyapı Ticaret Merkezi'nde VZY Grup şoförü Havzalı Reis ve düzgün operatörümüzle beraber burada takılacağız.
Rıza dayı arayayım da orayı fazla almaz.
Aynen Rıza dayın ara fazla geri gitsin. Sıkıntı olmasın bize. Yolumuz kapanmasın.
Rıza dayı o köşeye fazla girme de araba geri geri gelirken aşağı düşürürler.
Ya arkadaşlar buradan manuel kullanmamız gerekiyor bu aracı.
He fazla şeye gitme de geri geri gelirken ayağa düşürürler. Tamam dayı.
Mecburen
Tamam bakarız.
havalar ısındı. Şimdi düşürelim eksiye, soğuğa, sıcak hava. Şimdi buradan yukarı döneceğiz. Ondan sonra tekrar bu yola geleceğiz falan filan, değil mi Düzgün Hoca?
Aynen öyle. Avustralya'ya selam olsun. Avustralya Sydney'e.
Nere?
Avustralya Sydney.
Bak Düzgün Efendimiz de Avustralya, Sydney'de dostları, eşleri, akrabaları var. İstanbul Evliyalar şehrinden kendi hemşehrilerine, dostlarına, abilerine selam söylüyor arkadaşlar. Ya.
Amerika New Jersey.
Ne?
Amerika'dan New Jersey, New Jersey.
Duyuyorlar seni, sıkıntı yok.
He. New Jersey'ye selamlar.
Bak New Jersey'miş.
Opera Cafe.
Aa,
Amerika'nın New Jersey'de olan Opera Cafe'ye gidebilir.
tabii Düzgün Efendi'nin selamını söyleyin.
İsmimi söylesinler, kahvelerimiz bedava.
Tabii. Abi aynen. Ya canlarım benim. Buradan dönüş yapacağız şimdi. Bir de yanaşacağımız yeri göstereceğiz size gençler. Şu kahve köşesinde PUBG, çapçı oynamayın bak. Gelin, Düzgün Efendi var, Ali Hoca var.
Sektörde deviz.
Ha, sektörün kral operatörleri burada. Ali Hoca, Düzgün.
Sektörde deviz. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları.
Tabii bak Türk Hava Yolları'ymış. Gelin burada size dersinizi yetiştirsine sizi. Gidip de PUBG oynamaya gerek yok.
Para istemiyoruz. Dua etsinler yeter.
Tabii canım bak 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 ustanız burada bak. Bize yeter ki dua etsin diyor. Ya arkadaşlar, gençler. Bugün döküm sahası yok. Bugün yollar yok. Bugün cepheci döküm yok. Bugün bura böyle kısa mesafe gidiş geliş 2 kilometre böyle 10 teker işini yapacağız arkadaşlar. Kazası biraz.
Bugün çaylar, yemekler düzgün efendiden.
Sıkıntı yok.
Bugün misafiriz onu biz. Değil mi düzgünüm?
Aynen öyle.
Baba sen Sivas'ın neresindensin kanki?
İmranlı.
Aa, İmranlı. Halk ozanlarının çıktığı yer bak.
Evet.
Aa, severim.
İsmail YK, Tülay Maciran.
Aa, tam istediğimiz müzikler bizim baba. Bak bu yolları iyi takip edin gençler. Bak biz buradan şimdi geleceğiz. Bak o cisim oraya gelmiş. Cisimi oraya dökeceğiz.
Tam dakikamız. Araba da yok.
Şimdi buradan mecburen buradan aksiyonlu iş yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bence de
Mecburen buraya dökeceğimiz için dörtlümüzü yakalım. Sahaya girelim.
gir abi.
Şimdi buradan dönüşe verdik mecburen. Buraya buradan geri geri gireceğiz arkadaşlar. Bak.
Ben ineyim aşağı.
Tabii inip bakabilirsin, tarif edebilirsin ki yerimize.
Hemen ineyim.
Kapına dikkat et.
İşimizi sağlam alalım.
Kazaya sebep vermeden. Şimdi buradan arkadaşlar binanın araya mecbur gireceğiz. Başka şansımız yok. Buranın dolgusu işi bizde olduğu için. Şimdi buraya böyle işimizi yapacağız arkadaşlar bak. Fonksiyon bu. Makine var orada, makine. Görüyorsunuz. Buraya böyle aksiyonlu, pozisyonlu işlere uğraşıyoruz arkadaşlar. Ya gençler 10 teker yapacağız, tırla yapıyoruz. Görüyorsunuz. Dar sokak, geniş sokak bizim işimiz baba.
Yavaş yavaş ön tarafa ver Ümit abi. Yavaş yavaş öbür tarafa ver. Tamam, topla git.
Ya olay bu arkadaşlar, bak gördünüz mü yanaş.
Geri geri müzik mi çalıyor?
Tabii seni oynasın diye.
Merhaba dayı.
Merhaba dayı.
Şu an canlı yayındasın.
Ha.
Seni YouTube...
Amerika seni izliyor. Avrupa, bütün Avrupa seni izliyor.
TikTok'tan mı?
Yok, YouTube atıyorum, YouTube'a.
Ha. İzlerim.
Ya.
Taşdemir.
Şeyler yok mu başka?
Gel başka yerlere yazılmış ya.
Ha.
Değil.
Olaylar böyle arkadaşlar işte bak buradan böyle geri geldik.
Ha.
Dar alanlara böyle bu binalara böyle dolgu yapıyoruz işte bak. 10 teker yapacağı işi biz tırla yapıyoruz sevgili dostlarım benim. Bak. Ya. Bak. Hop. Malzeme boşaldı. İleri alalım.
Aman dayı yavaş yavaş getirin. Çayınızı çorbanızı için. Burası şişmesin.
Tabii tabii tamam.
He, burası şişmesin. Avrupa'ya selamlar.
Merhaba adamım. Dur dur.
Bu da bizim proje müdürü.
Tabii.
Bura koya şişmesin.
Tamam.
Acele etmeyin.
Acele etmiyoruz biz.
Ya işte gençler. Biz böyle dar sokak, geniş sokak bizi işi bağlamaz. Biz böyle aksiyonlu, popsiyonlu işlerle uğraşıyoruz. Değil mi düzgünüm?
Aynen öyle.
Bak. Bu arkadaşlar da birisi arabanın arkasını markasını temizliyor işte. Bak görüyorsunuz. Değnekçiler, bayrakçılar, pırasacılar. Bakın bak nasıl çalışıyor Havzalı Reis. Düz yolda iyi gidiyorsunuz bodozlamaya ama böyle aksiyonlu pozisyonlara geldiği zaman emektir baba diyoruz.
Emektir baba.
Kıçınızı basınızı oynatmayın. Şimdi bir daha dolduracağız. Düzgün efendi bizi dolduracağız. Bir daha geleceğiz böyle.
Damperimizi indirdik. Çünkü damper inmek zorunda böyle yerde. Yüksek gelirim olur, direk olur falan filan olur. Sıkıntı yaratmadan arabamızı da tekrar manuel alıyoruz baba. Yolumuza devam ediyoruz.
Aynen. Ümit abi bu mıcırı sıyırttırdım adam yetmesin diye.
Ha, tabii canım bak abi işte bak düzgün operatör dediğin zaman, düzgün usta dediğin zaman böyle işini düzgün yapacak. Proje sistemli yapacak. Biz de yorulmayacağız. Biz de onun dediği şekilde sistemde bu işimizi yapacağız.
Aynen öyle. Yürüyeceğiz.
Göreceğiz. Şöyle döneceğiz baba. Sinyalimizi vererek. Şöyle. Dayı sen de biraz yavaş gel. Gözünü yiyeyim. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Sevgili dostlar tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Parmak basmayı unutmayınız.
Tabii aynen. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.